Şu an bulunduğumuz yer lahitlerin sergilendiği bir yer. Yani burası nekropol değil, yani ölüler şehri değil.
Evet. Tabii tabii.
Eskilerde lahitlerin et yiyenler olarak söylendiğini biliyoruz biz.
Evet.
Et yiyen denmesinin sebebi de şu. İnsanlar bunun içerisine cenazeyi koyduk da aradan biraz zaman geçtikten sonra lahitin kapağını kaldırıyorlar. Bakıyorlar ki içine koydukları ceset yok.
Evet.
O zaman diyorlar ki ya bu etleri yiyor demek ki. Onu fark ediyorlar. Lahit adı da oradan geliyor. İlk çıktığı zamanlarda lahitler böyle süslü bir şekilde çıkmıyor. Bu bir ticaret.
Evet.
Yani bizim günümüzdeki şu hani mermer mezar olayı onlarda da lahit şeklinde.
Mezar olayı.
Bu atölyeden çıktığında düz çıkıyor.
Hı hı.
Ee, siz ne kadar zenginseniz sizin lahidiniz de o kadar süslü bir hale geliyor.
Tabii.
Demek ki bu lahitin sahibi hem üstteki bu çatı dizaynına baktığımızda bir melek tasvirleriyle demek ki asil bir aileymiş.
Melek tasvirleri var.
Biraz da zenginmiş belli ki.
Evet.
Ee, genellikle zaten bunların üzerine medusalar işleniyor. Medusaların işlenmesinin sebebi de şu. Medusa mitolojide saçları yılan bir tanrıça.
Evet.
Bakan kişiyi de yılana, taşa çeviren, bu şekilde lanetlenen birisi.
Taşa çeviren.
Yani bu aslında şu anlama geliyor. Bu mezara kim zarar verirse Medusa onu taşlaştırsın. Bu mezara işte zarar verilmesin şeklinde bazı e, koruma önlemleri o dönemde kendilerince alınmış.
Evet. Bak burada biz melek tasvirini düş- görüyoruz. Bak düşünen bir melek var burada. Elini yanağına koymuş, ağlıyor da olabilir. Tamam mı? Bunu burada görüyoruz. Bu melek tasviri erken Hristiyanlık dönemi burada göz önünde. Yani hatta İncil'in bir bölümünde, Paulus'un mektuplarında falan Efesler için bir yer ayrılmış yani.
Evet. Yani aslında eskiden düşündüğümüzde burası gerek paganizm için gerekse kutsal şu anki hak dinler için aslında bir kutsal cazibe merkezi.
Evet. Evet, e, İbrahim'i dinler içinde örneğin.